Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabletimin bozulma hikayesini anlatacağım. Hadi başlayalım. Benim eskiden bir tabletim vardı ve ondan oyun oynuyordum. Çok da iyi değildi ama idare ediyordum. Bir tane gün oyun yüklüyordum. Yarış pistiydi adı. Oyunu yükledim. Telefon, tablet bayağı bir kasmıştı. Gerçekten ama bayağı bir kastı. Ondan sonra böyle kapanıp sön yanıp sönmeye başladı böyle tablet. Hani kapanıp açılır ya. Öyle olmaya başladı. Sonra da kapandı ve bozuldu. Şu an tablet hala duruyor ama bozuk. Yani bu hikaye böyleydi. Değişik ve saçma biraz. Çok basit bir hikaye oldu. Oyun güzeldi ama.